Merhaba canım takipçilerim. Bugün sizinle birlikte Mercedes'in tarihinde bir ilke tanıklık edeceğiz. Karşımızda 3. nesil CLA 350 4matic var ve ilk defa elektrikli olarak karşımızda. Gelin birlikte inceleyelim. Şöyle bir baktığımızda hemen size ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Mercedes-Benz Türkiye CLA'nın bugüne kadar üretilmiş en güçlü versiyonunu ülkemize getirdi. Yani bu otomobil sadece bir CLA değil. Bu Mercedes'in tamamen elektrikli geleceğe attığı en iddialı adımlardan bir tanesi. Şöyle bir bakalım. Hemen farlarına doğru odaklanmak istiyorum. Ön tasarımından başlayacak olursak şöyle göstereyim. Bu otomobil gece ayrı, gündüz ayrı arkadaşlar. Farların içerisinde Mercedes, şöyle gördüğünüz gibi Mercedes yıldızları var. Edition 1 AMG paketli olduğundan böyle tamponlarda da şu tamponları da göstereyim size. Tamponlarda da Mercedes'in AMG detaylarıyla geliyor arkadaşlar. Önde koskocaman Mercedes logosu ve gördüğünüz gibi ince küçük yıldızlar bulunuyor. Bunlar tamamen gece pırıl pırıl aydınlık olarak aydınlatıyor. Yani gece kaçmanıza imkan yok. Ben Mercedes'im diyor. Hazır öndeyken size öndeki sihirden de bahsedeyim. Şuradaki mandalı iki kere açtığımız zaman kaputumuz açılıyor. Ve kaputun altında da bakın. Bu arada çok kolay bir şekilde açılıyor amortisörlü olarak. 101 litrelik bir bagaj hacmi bizi karşılıyor. Aydınlatması bulunuyor. Hemen burada da silecek suyunu koymak için yer bulunuyor arkadaşlar. Kaputumuz o çok güzel bir şekilde kapanıyor ve şöyle bir tık sesiyle geliyor. O kadar. Gelin şimdi yan profile doğru bakalım. Yan profile geçtiğimiz zaman ilk gözümüze çarpan tabii ki gizlenmiş kapı kolları. Yaklaştığım zaman açılıyor. Gördüğünüz gibi şuradan kapatayım, kapanıyor ve vuu diye de bir ses çıkıyor. Ve başka gözümüze çarpan detay ise 19 inçlik jantları sürtünme katsayısına katkı sağlayacak şekilde tasarlanmış. Ön lastikler daha ince, arka lastikler daha kalın arkadaşlar. Yani aracı aslında arkadan itişli gibi gösteriyor ama bu araç 4matic, yani 4 çeker arkadaşlar. Gelin şimdi arka tarafa bakalım. Evet, arkaya baktığımız zaman yine Mercedes'in yıldızlı logolu far grubu bizi karşılıyor ve ortada birleşiyor. Mercedes logosu, 4matic yazısı ve Mercedes CLA 350 modelin adı yazıyor ve bizi elektrikli bagajımızı kapağını açtığımız zaman tam tamına 405 litrelik bir bagaj hacmi karşılıyor. Bagaj aydınlatması bulunuyor. Gelin size göstereyim. Bagajımızın aydınlatması yukarıda filesi bulunuyor ve bagaj halısı çift yönlü olarak kullanılabiliyor. Oldukça kaliteli olduğunu söylemek istiyorum. Hemen altında da saklama alanı var. Burada tamir kitleri bulunuyor arkadaşlar. Yalnız bu lastik tamir kiti nasıl çalışacak? Tabii ki araçtan güç alacak. Gelin size onu göstereyim. 12 voltluk soket nerede saklanmış? Evet, 12 voltluk çakmaklık soketi gelin burada saklı arkadaşlar. Bu ayrı bir başlık olabilir. Şurada görünüyor değil mi? Tamamdır. Evet, yani bu araçta çakmaklık yok demeyin. Nerede olduğunu da aramayın. Ben size gösterdim.
Ve o zaman arka koltuklara geçelim. Ve arka yaşam alanındayız arkadaşlar. Bu arada size dışarıda söylemeyi unuttum ama kapıları açtığım zaman bakın kapı camları hafif hareket ediyor ve tekrar yukarı çıkıyor kapattığımız zaman. Şimdi şöyle oturduğumuz zaman burada rahatlıkla oturabiliyorsunuz çünkü şant tüneli yok. Çünkü elektrikli aracımız. Ve diz mesafesi, baş mesafesi yeterli ölçülere sahip. Burada devasa bir cam tavan bulunuyor. Sunroofu bulunmuyor, perdesi de bulunmuyor. Aydınlatmamız var. Bilgi formlu kafalıklarımız bulunuyor. Kol dayamamız var. Ve burada bir çift bardaklık gözü var. Buraya da telefonunuzu, tabletinizi koyabilirsiniz. Koltukların arkasında hemen saklama alanları bulunuyor. Ve oldukça rahat olduğunu söylemek istiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Oldukça rahat olduğunu söylemek istiyorum. Ve ekstra olarak da bir şey söylemek istiyorum. Bagajı açtık. 410 litrelik bagaj hacmi olduğunu söyledim. Ayrıyeten bu koltukların hepsi tek tek yatıyor ve bagajı rahatlıkla genişletebiliyorsunuz. Çerçevesiz koltuk kapıları gördünüz değil mi? Yani yine bu cam aşağıya doğru indi ve yine yukarıya doğru çıktı arkadaşlar. Şöyle bu araca ilk bindiğim zaman hissettiğim şey huzur, sakinlik, keyif, lüks. Gerçekten çok iyi hissettiriyor. Ve gözüme çarpan detaylardan bir tanesi direksiyon. Direksiyon oldukça iyi ele oturuyor. Kalın bir direksiyonu var. Deri direksiyon 3 kollu. Burada kırmızı çizgileri var. Aynı koltuklardaki kırmızı çizgileri olduğu gibi. Direksiyonu buradan ayarlayabiliyoruz. Sürüş pozisyonunuza göre böyle yukarı aşağıya, geri ve kendinize doğru çekerek ayarlayabiliyorsunuz. Ben şöyle kullanmayı seviyorum. Aynı zamanda koltukları da ayarlayabiliyorsunuz. Koltukları da kapılarda bulunan koltuk şekline şöyle şöyle yaparak, böyle iterek koltuğu ileri geri alabiliyorsunuz. Ve burada da iki tane düğme görüyorsunuz. Normalde burada iki tane daha düğme olması lazım arka camları kontrol etmek için. Şimdi bu camları kontrol edebiliyorum ve rear'a bastığım zaman da arka camları açıp buradan yine kapatabiliyorum. Aynaları da aynı şekilde buradan ayarlayabiliyoruz. Merkezi kilit sistemi de burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Araç oldukça güzel dekore edilmiş. Tabii ki Mercedes konforu her tarafında hissettiriyor size. Ve siyah döşeme var. Kesinlikle basık gelmiyor. Ve burada da krom detaylı gri bir malzeme kullanılmış. Aynı zamanda aracın ses sistemi Burmester ve burada da hoparlör kapakları da Burmester'ın logosunun bulunduğu hoparlör kapakları da gri bir şekilde dizayn edilmiş arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman tabii ki dikkat çeken aynı zamanda koskocaman devasa bir ekranı var. Direksiyon arkasındaki ekran oldukça net. Üzerinde şapka yok gördüğünüz gibi. Ve burada da aracın içerisinde etrafta gezinen araçları da görebiliyorsunuz. Multimedya ekranını kontrol etmek istediğiniz zaman buradan bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Bakın Radyo tuşuna, buradan ses sistemine bakın. Burada ses sistemini ayarlayabiliyorsunuz. Burada işte kişisel, saf, yoğun, arka bölüm şeklinde oldukça güzel, kuvvetli bir ses sistemi olduğunu söylemek istiyorum. Ve burada da buraya bastığımız zaman da aracın böyle ön, arka, iç mekan ışığını kapatıp açabiliyoruz. Tekrar açıyorum ki burada ışık olsun. Biraz hava karardı. Ve şöyle bir şey daha var. Onu da göstermek istiyorum. Kameraya bastığımız zaman aracı böyle yanını, etrafını görebiliyoruz. Otomatik olarak park edebiliyorsunuz bu aracı. Kendine park ediyor ve etraftaki araçları algılıyor. Manevra kabiliyeti de çok yüksek. Zaten sürüşte size anlatacağım. Yurt dışındaki CLA 350'lerde burada başka bir ekran daha var. Üçüncü bir ekran daha var. Yolcu koltuğunun tam karşısında ama hiç gerek yok burada. Kullanmanıza gerek yok. Bakın akşam ışığında pırıl pırıl bütün yıldızları parlıyor. Oldukça güzel görünüyor. Kol dayamamızı göstermek istiyorum. Açtığımız zaman çift kollu kol dayamamız oldukça iyi. Derinliği çok iyi. Soğutması bulunuyor. Burada bir çift bardaklık gözümüz var. Ve burada telefonunuzu koyduğunuz zaman şarj edebiliyorsunuz. Burada aracın sürüş modlarını buradan değiştirebiliyorsunuz. Dokunmatiği çok iyi. Kameraya buradan ulaşabiliyorsunuz. Ve sesi buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Ve tekrar gelelim buraya. Burada da bakın lastikli bir eşya koyma gözü bulunuyor. İki tane taksi girişi var. Bunlar burada var, arkada da var bu arada. İklimlendirme, ikinci sıra iklimlendirme bulunuyor. Hemen altında da burada da taksi girişleri bulunuyor arkadaşlar. Ve Mercedes CLA 350 4MATIC'te sürüşteyiz. Sürüş keyfini yaşıyoruz birlikte. <laughs> Şimdi şöyle bir şey, ben neden gülüyorum? Çünkü normalde bir otomobil hakkında yani kendimi alacak olsam şöyle derdim. Beni ayağımı yerden kessin, A noktasından B noktasına götürsün. Ama şu otomobile bindiğimde anladım ki A noktasından B noktasına götürmekten çok daha fazlasıymış. Önce hissiyatından bahsedeceğim çünkü gerçekten bu araca bindiğin zaman konfor hissediyorsun. Yani bir kere bu koltuğa oturduğun zaman yanal destekleri, koltuk konforu o kadar rahat ki baldır desteği de var. Uzun yolda hiçbir şekilde yormuyor sizi. Zaten çok da uzun yol yapabiliyorsunuz. 750 kilometre menzili var biliyorsunuz ki. Onun haricinde bir kere ses sistemi inanılmaz. Burmester ses sistemi var. Bazı araçlarda işte X marka ses sistemi diyor ama içerisinden Y marka ses sistemi çıkıyor. Hayır. Bu araçta muhteşem. Yani sonuna kadar açtım. Keşke şimdi de açabilsem. Telif olmayacağını bilsem açardım sesini. Bangır bangır müzik konser tadında bir müzik dinliyorsunuz. İnanılmaz keyifli hissettiriyor size. Onun haricinde Sessiz bir araç. Çünkü yalıtımı çok iyi. Zaten motor sesi yok ama isterseniz elektrikli olduğu için motor sesi yok doğal olarak. İsterseniz bunu ayarlayabiliyorsunuz ama hiç gerek yok. Aracın süspansiyonları çok iyi. Yani böyle engebeli yollarda horon tepmiyorsunuz, dans ediyorsunuz. Muazzam. Yol tutuşu, yol akışı, yolda akıyor. Yol tutuşu inanılmaz iyi. Şimdi şöyle bir şey var. Yani araç o kadar sessiz, lastik sesi bile duymuyorsunuz. Yani araçla sanki yolda değil de havada gidiyormuşsunuz gibi <laughs> hissettiriyor bu size. Şöyle etrafıma baktığım zaman ambiyans aydınlatmasını değiştirebiliyorsunuz. Kişiselleştirebiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Onlar bile inanılmaz güzel. Dokunmatik ekranı, multimedya ekranına hem erişim çok kolay oturduğunuz yerden hem de tepki hızı da çok iyi. Buradan iklimlendirmeyi de her şeyi de görebiliyorsunuz. Yol bilgisayarınız var. Direksiyonun arkasındaki ekrandan her şeyi görebiliyorsunuz. Şu an önümde kaç tane araç olduğunu ekrandan da görebiliyorum. Aynı zamanda hızımı da head-up display'den, cama yansıyan ekrandan da görebiliyorum. Bu head-up display'i kendinize göre değiştirebiliyorsunuz. Kol dayaması oldukça rahat. Zaten çift kollu, çift kapaklı böyle açılıyor ve rahatlıkla buradan istediğinizi soğutması da var bu arada. Alabiliyorsunuz. Her şey elinizin altında, oldukça pratik olduğunu söylemek istiyorum. Aynalarının açıları çok iyi. Kör nokta yok denecek kadar az. Zaten arkada kelebek camlar var. Çok şık görünüyor. Ve aerodinamiği de çok iyi. 750 kilometre menzili olduğunu söylemiştim ya. Bu araçta 0.21 sürtünme katsayısı var. Hem menzil çok iyi hem de tüketim oranı da çok iyi. 100 kilometrede 14 kilowatt saat bir tüketimi bulunuyor. Ayrıca 4matic. Şimdi öndeki lastikler ince, arkadakiler kalın. Araç sanki arkadan itişliymiş gibi göründüğünü söylemiştim ama araç aslında 4 çeker. Yani hem önde hem de arkada motoru bulunuyor. Öndeki motoru 109 beygir gücünde. Arkadaki motor ise 272 beygir gücünde, 200 kilowatt arkadaşlar ve 335 Nm torku bulunuyor. Toplam torku da bu aracın 515 Nm torku var. Sıfırdan 100'e 4.9 saniyede çıkıyor. Maksimum hızı 210 km/s. Ağırlığı ise 2135 kilogram ağırlığında bir araç. Ama yol tutuşu iyi. Bak süspansiyonları ne kadar iyi. Dans eder gibi. Çok rahat. Gerçekten uzun yolda hayatta yormaz sizi. Koltuklarda dediğim gibi masaj özelliği var. Koltuk ısıtma ayarları bulunuyor. Bu aracın, yani bu kadar şeyinden bahsettim de tüketimi işte 14 kWh dedim ya 100 kilometrede.
Yani bu kadar düşük olmasının ve bu kadar uzun menzilli olmasının püf noktası ne biliyor musunuz? Arkadaki motorda iki ileri otomatik şanzıman var arkadaşlar. Yani bu yüzden hem menzili çok iyi hem tüketimi çok iyi. Böyle bir performansı Mercedes bize sağ olsun, Mercedes-Benz Türkiye bize getirmiş. Çünkü şöyle, bu 3. nesil full elektrikli Mercedes CLA 350 4matic ve Mercedes-Benz Türkiye'de bize en güçlü modelini getirmiş. Şimdi şöyle, bu kadar düşük enerji tüketimi, elektrik tüketiminin olmasının bir sebebi de rejenerasyon var. Mercedes buna reküperasyon adını veriyor. Normalde aracın viteslerini direksiyonun arkasındaki şu mandaldan aşağı yukarı şekilde ayarlayabiliyorsunuz geriye almak için, ileriye almak için. Reküperasyonu almak için de aracın o vites değiştirme kolunu öne ve arkaya itiyorsunuz. Öne aldığınız zaman akıllı reküperasyon var ve geriye doğru aldığınız zaman da normal reküperasyon var. Reküperasyon yok. Sonra tekrar tıkladığınızda akıllı reküperasyon var ve reküperasyon yok diyor. Şimdi şöyle normale alalım. Şimdi normale aldığınız zaman uzun yolda, akan trafikte normal reküperasyonu kullandığınız zaman araç kendi kendine, yani tek pedalla kullanabiliyorsunuz, yavaşlıyor. Akıllı reküperasyonu şöyle, reküperasyon yok. Tekrar akıllı reküperasyon <laughs> yaptım. Bunu da söylemek çok zor ama alışınca da sürekli söyleyesim geldi. Akıllı reküperasyonu aldığınız zaman ise yani bu da sıkışık trafikte işinize yarayacak bir özellik. Çünkü hiçbir şekilde frene dokunmadan tek pedalla hareket ediyor araç. Ve şöyle söylemek istiyorum, maksimum 200 kW ile bataryayı bu sayede doldurabiliyorsunuz. Çok güzel değil mi? Nasıl ses geliyor dış?
Camı açıyorum.
Yok, ben açtım Mercedes.
Tam anlamadım.
Yok.
Lütfen.
<laughs> Sus be. Tamam, şöyle söyleyeyim. Hey Mercedes.
Mercedes markası yarış pistinde doğdu. Mercedes 35 PS, 1901 yılında Nizza'da yarışa katılıp birinciliği elde etti.
Vay, böyle bir bilgi de Mercedes'ten geldi. Teşekkürler Mercedes.
Bir Mercedes'e biniyorsun. Bu kendini iyi hissetmen için yeterli bir sebep değil mi?
Haklısın Mercedes.
Mercedes, iş adamı Emil Jellinek'in kızına ithafen isimlendirilmiştir. Kendisi ayrıca Daimler satıcısı olmanın yanı sıra Mercedes kod adıyla araba yarışlarına katılırdı. Ve Benz ismi elbette Karl Benz'in soyadından gelmektedir.
Harikasın Mercedes, teşekkürler. Mercedes CLA 350 4matic, bataryası 85 kWh. 800 voltluk bir altyapıyla geliyor, mimarisi bulunuyor. Maksimum şarjı ise 320 kW. Şimdi şöyle %10'dan %80'e de sadece 22 dakikada şarj oluyor. Bu da çok güzel bir özellik. 750 kilometrede bir menzili var zaten. Harika. Yani aracı sürerken inanılmaz keyifli. Hem sessiz hem de dışarıdan karizmatik.
İçerisi de karizmatik. Yani şimdi siyah döşemesi var ama yani hiç gözü yormuyor. Kendini kötü de hissettirmiyor, böyle basık da hissettirmiyor. Çünkü devasa bir cam tavanı var gördüğünüz gibi. Sunroof'u yok, perdesi de yok cam tavanın. Sizi hiç rahatsız etmiyor. Bu camın özelliği de tabii ki güneş ışığını içeriye yansıtmıyor. Yani o ısıyı ayarlayabiliyor. Öyle bir özelliği var, teknolojisi var tabii. Evet, başlayalım. Direksiyonu yumuşacık arkadaşlar. Aracın sürüş modlarına göre direksiyonun sertliği de değişiyor. Yumuşacık hem de kolay çevriliyor. Ama sporta aldığınız zaman biraz da olsa sertleşiyor. Ama sert olurken bile yani tek elle, tek parmakla kullanabiliyorsunuz ama yapmayın. Sürüş modlarında aynı zamanda 3 tane mod var. Artı bir tane de kendinize göre kişiselleştirebileceğiniz bir mod bulunuyor. Bundan da artık istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz kendinize göre. O şekilde bir sürüş modu da bulunuyor. Edition 1 AMG paketiyle geldi. Zaten oldukça konforlu. Her tarafta bunun lastiklerde de logosunu görmüştük zaten. Şimdi şöyle, burada iki tane ekran var. Bu ekran önündeki, direksiyon önündeki, arkasındaki ekranda böyle çıplak gibi görüyorsunuz. Yani bir şapkası veya kapatıcı bir şeyi yok ama kesinlikle yansıma yok. Ekran inanılmaz iyi görünüyor. Buradan navigasyonu ayarlayabiliyorsunuz ve aynı zamanda head-up display'den de entegre edebiliyorsunuz. Oraya da yansıtabiliyorsunuz. Ve şurada yolcu koltuğunun hemen önünde yıldızlı bir panel var. Bu panel isterseniz, yani burada Türkiye'de böyle bir satılmıyor. Üçüncü ekran satılmıyor. Yurt dışında var galiba ama bence hiç gerek yok. Gerçekten gerek yok. Oradaki yıldızların ambiyansı da akşam trafikte çok güzel görünüyor. Multimedya ekranından bahsetmişken multimedya ekranın üzerinde zaten çekerken de göstermiştim. Bir kamera bulunuyor. Hem fotoğraf hem video kamerası. Bunu isterseniz kapatabiliyorsunuz ayarlardan. Hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi şöyle, eleştirecek bir şey bulamıyorum açıkçası. Her şey oldukça güzel dizayn edilmiş. Hem buradaki direksiyon üstündeki düğmeler dokunmatik, böyle hissiyatı çok iyi. Hem de basarak da ayarlayabiliyorsunuz. Eliniz çarpmamasına özen göstermeniz gerekiyor bir tek. Onun haricinde aynalara baktığımızda hazır ışıktayken aynalarda aydınlatması da var. İyi hissettiriyor. Makyajınızı tazeleyebiliyorsunuz özellikle kadınlar için. Ve güvenlik özelliklerine geçelim. Dırt dırt sesini duydunuz. Burada hemen yan tarafta araba geçtiği zaman araç algılayıcı ışıkları hemen gösteriyor dikiz aynalarında. Yani aklınıza gelebilecek bütün güvenlik özelliklerini barındırıyor. Yarı otonom dahil her şey var araçta.
360 derece park kameraları var. Zaten bu dikiz aynalarında çift kamera var, görmüştünüz. O burada da hemen ekrana da yansıyor. İnanılmaz güzel gösteriyor, net gösteriyor. Park özelliği var aracın. Manevra kabiliyeti çok iyi. İstanbul'un o dar sokaklarından rahatlıkla bu araçla geçebilirsiniz. Hatta dar sokaklarda park edebilirsiniz. Yani bu araçta konfor var, performans var, teknoloji var, lüks var, güvenlik var. CLA 350 4matic inanılmaz konforlu ve Mercedes'in geleceğe, elektrikli geleceğe adım attığı en güçlü otomobillerden bir tanesi. Ben çok beğendim. Mercedes'in bu özel otomobilini hem test ettiğim için hem de sizinle test ettiğim için gerçekten çok mutluyum. Bir başka test aracını yine birlikte inceleyinceye kadar ve bu tarz videoların gelmesi için benim şevklenmem lazım. O yüzden kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, bu videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı yazmayı, varsa sorularınız onları da yazabilirsiniz. Cevaplandırmaktan mutluluk duyarım. Kendinize çok iyi davranın. Hoşça kalın. Hepinize harika bir yıl diliyorum. Her şey gönlünüze göre olsun. Hoşça kalın.